Türkiye'de ölümlü ilk trafik kazası yirmi altı Ocak bin dokuz yüz on iki yılında kayıtlara geçti. İstanbul'un Şişli semtinde bugünkü Şişli Camii'nin bulunduğu yerde o sabah bir otomobil hızla ilerlerken bir yayaya çarptı. Kazada İdris adındaki Arnavut bir vatandaş hayatını kaybetti. Kazaya sebep olan kişi İtalyan elçiliğinin şoförü Federico Rossi'ydi. Rossi olay yerinden kaçtı ama Pangaltı'nda polisler tarafından kıskıvrak yakalandı. Daha sonra olay adeta bir devlet meselesi haline geldi. İtalyan hükümeti İdris'in ailesine yüklü bir tazminat ödemiş, Rossi'nin de gereken cezayı alması ile konu kapandı. Böylece İstanbul tarihindeki ilk ölümlü trafik kazası da kayıtlara geçmiş oldu. Aradan geçen onca yıla rağmen trafikte insan hayatı hala tehlikede.